Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere tane tane nefis sebzeli bulgur pilavı tarifim var. Öncelikle yarım çay bardağı zeytinyağını tavaya alıyorum. Üzerine bir tane büyükçe soğanı küp küp doğradım. İçerisine ekliyorum ve öncesinde soğanı yumuşayıncaya kadar kavuruyorum. Biraz yumuşadıktan sonra içerisine 3 tane yeşil tatlı sivri biber ekledim. Eğer kapya biberi seviyorsanız kapya biberi de ekleyebilirsiniz. Kapağını kapatarak soğan ve biberleri yumuşayıncaya kadar pişirdim. Aşırı kızartmanıza gerek yok. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Ben sizlere güzel İzmir'imden sesleniyorum. Bir yemek kaşığı dolusu biber ve domates karışık salça ekledim. Salçanın kokusu çıkıncaya kadar şöyle çok az kavurdum. Mutlaka salçayı kavurun. Aksi halde midenizde yanma ve ekşime yapar arkadaşlar. Salça mutlaka kavrulmalı. Aşırı da kavurmayın tabii ki. Şöyle 1-2 dakika kadar kavurdum. Üzerine 3 tane domates ekliyorum. Domatesi bol kullanıyoruz. Domatesli sebzeli bulgur pilavı yapıyoruz arkadaşlar. Kabuklarını soyup küp küp doğradığım domatesi de tavaya aldım. Şöyle kapağını kapatarak kıvam alıncaya kadar domatesler pişireceğim. Evet, sosu pişti. Gördüğünüz gibi domatesler eridi ve harika bir kıvamı oldu. Bu kadar yeterlidir. İçerisine yıkamış ve süzmüş olduğum 1,5 su bardağı bulguru ilave ediyorum. Ben bulguru yıkıyorum. Bulgur yıkanır mı yıkanmaz mı? Bu şekilde ikiye ayrılanlar var. Kimisi yıkanır, kimisi yıkanmaz diyor. Ama ben kesinlikle ve kesinlikle yıkarım. İçimin rahat etmesi için mutlaka yıkayarak kullanıyorum. Sizler tabii ki kendi zevkinize göre yapabilirsiniz. Bulguru da 2-3 dakika kadar kavuracağım. Daha sonra suyunu vererek pilavımızı pişireceğim. İlk kez sizinle bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir de bildirim zilini açarsanız en yeni tariflerim hemen size anında bildirim olarak gelecektir.
Üzerine sıcak su ekliyorum. Kavurdum iyice bulguru. 3 su bardağı sıcak su ekledim arkadaşlar. Bulgurdan bulgura farklılık gösterebilir arkadaşlar. Çünkü bazı bulgurlar biliyorsunuz fazla su seviyor. Bazıları da az su çekiyor. Kendi kullandığınız bulgurunuzu biliyorsunuzdur. Ona göre suyunu ekleyebilirsiniz. Tuzunu da ilave ettim. Şöyle karabiber de ekliyorum. Ben karabiberi çok yakıştırıyorum. Fazla baharat çeşitleri sevmiyorum. Eğer seviyorsanız ekleyebilirsiniz. Kapağını kapatarak kısık ateşte bulgurumu pişiriyorum. Lütfen kısık ateşte pişirmeye özen gösterin. Şöyle kontrol ediyorum. Normalde pilav hiç dokunulmaz arkadaşlar. Ben sadece sizlere kıvamını göstermek için dokundum. Suyunu çekinceye kadar pişiriyorum. Pilavı kontrol ediyorum. İnşallah videolarımı beğeniyor, keyifle de izliyorsunuzdur. Elimden geldiğince tüm detaylarını vermeye çalışıyorum. Yine de aklınıza takılan sorularınız olursa yorum kısmını yazarsanız sizlere oradan yardımcı olabilirim. Şöyle pilavı iyice karıştırdım ve kapağını kapatarak demlemeye bırakıyorum. Evet, pilavı 15-20 dakika kadar dinlendirdim arkadaşlar. Şöyle tekrar yağı dibine çöktüğü için tekrar karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi tane tane çok güzel pişti. Bizim evde en çok tüketilen bulgur pilavı bu arkadaşlar. Yanına şöyle bolca cacık. Gerçekten başka da bir yemeğe hiç ihtiyaç yok. Yapıp deneyeceklere ben şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Eğer yapar denerseniz yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bildirmeyi unutmayın. Evet, hiçbir şekilde lapa olmadı. Tane tane harika bir bulgur pilavı tarifi verdim. Şöyle sunumu alarak da göstermek istiyorum ve artık videomun yavaş yavaş sonuna doğru geliyorum. Tabii ki sunumsuz kesinlikle olmaz. Şöyle de sunumu aldım. Pul biber ekliyorum. Ve yakından da sizlere şöyle göstereyim. Bir de kaşıkla dokusunu görelim. Evet, ne kadar lezzetli olduğu apaçık ortada. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki tariflerimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.